Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, bu bizim kanalımızda olan ilk videomuzdur. Videoların devamı için lütfen kanala abone olun. Evet arkadaşlar, Emir ve Reyhan barışsın, artık her şey yoluna girsin, Cemre ve Cavidan konaktan defolup gitsin diyorsanız videoyu beğenin, bakalım aynı fikirde olan kaç kişiyiz. Evet arkadaşlar, Yemin dizisi yeni bölümde neler olacak? Yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? Emir ve Reyhan barışacak mı? Artık tüm gerçekler ortaya çıkacak mı? Bu videoda sizlerle birlikte tüm bu soruların cevabını bulmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Arkadaşlar, Yemin dizisi yeni bölümlerde artık tüm gerçekler ortaya çıkacak. Peki nasıl mı? Evet arkadaşlar, reytinge baktığımız zaman görüyoruz ki Yemin dizisinin reytingi bayağı bir düşmüş durumda. Senarist de bu duruma çözüm olarak artık tüm gerçekleri ortaya çıkacak ve Emir ve Reyhan'ı yeniden kavuşturacak. Yani biz yeniden Emir ve Reyhan aşkını göreceğiz. Evet arkadaşlar, peki nasıl mı? Artık Nigar tüm gerçekleri Reyhan'a anlatacak ve Reyhan da tüm gerçekleri öğrendiği zaman Emir'e anlatacak. Bu duruma Emir bayağı bir bozulacak ve sinirlenecek. Evet arkadaşlar, her şeyi öğrenen Emir boş duracak mı? Tabii ki de hayır. Arkadaşlar, her şeyi öğrenen Emir, Cemre ve Cavidan'ı konaktan kovacaktır. Arkadaşlar, yeni bölümlerde hatta Reyhan'ın hamile haberini de duyacağız. Bu da onların, Emir ve Reyhan'ın daha da birbirine yaklaşmasına yardım edecek ve onların aşkını daha da güçlendirecektir. Yani arkadaşlar, yeni bölümlerde Emir ve Reyhan aşkını yeniden göreceğiz. Evet arkadaşlar, size az da olsa faydamız dokunduysa lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.